Seyahat etmenin hayatınıza kattığı on deneyim. Seyahat etmek size dünyanın ne kadar çok küçük olduğunu gösterirken aynı zamanda kendi iç dünyanızı büyütmenize fayda sağlayacaktır. Çünkü tanıdığınız her insan, gördüğünüz her şehir siz oradan ayrılırken sizinle beraber gelecektir. Eve geri dönerken çantanıza eşyalarınızdan çok daha fazlasını koyduğunuzu o an, o anları tekrar hatırladığınızda fark edeceksiniz. Yılların klişe sorusu çok okuyan mı bilir, çok gezen mi cevabını tecrübe ederek öğrenme şansınız olacak. Seyahat etmenin fiziksel değil, içsel bir durum olduğunu da bu şekilde daha iyi anlamış olursunuz. İşte size seyahat etmenin hayatınıza kattığı on deneyim. Seyahat etmek problem çözme, karar verme yeteneğinizi geliştirir. Seyahat ettikçe analitik düşünce kabiliyetinizin artacağı için gerçek hayatta da problem çözme ve karar verme yeteneğinizden faydalanırsınız. Bu da size daha kolay bir hayat tarzı sunacaktır. Seyahat sırasında başınıza gelen sorunlarla başa çıkmak için geliştirdiğiniz yöntemleri hayatınızın her alanında kullanmaya başlarsınız. Eşya değil, tecrübe satın almak sizi daha çok mutlu edecek. Satın aldığınız eşyanın size kısa süreli mutluluklar yaşamasını ve bir süre sonra bunun bağımlılık haline gelmesi sizi mutsuzluğa sürükleyecektir. Çünkü aradığınız şey anlık mutluluklar değildir. Seyahat ederek edindiğiniz tecrübeler ise size hayat boyu mutluluk katacağından bu yolda harcadığınız paranın buna değdiğini fark edeceksiniz. Gezip gördüğünüz yerlerin size sağlayacağı faydalara en iyi yatırımı yine kendinize yaparak tecrübelerinizi artırmış olacaksınız. Kendinizi daha yakından tanırsınız. Neyi sevdiğinizi, neyi sevmediğinizi, neyin sizi mutlu ettiğini, korkuttuğunu, heyecanlandırdığını yaşadığınız birçok farklı deneyimle öğrenme şansınız olacak. Daha önce hissetmediğiniz şeyleri hissedecek veya duygularınızı daha yoğun yaşayacaksınız. Eğer tek başınıza yolculuk ediyorsanız kendi sınırlarınızı görme imkanınız olacaktır. Tek başınıza olacağınız için her şeyi tek başınıza yapmak zorunda olacaksınız ve böylelikle kendinizi zorlayacak ve neleri başarabildiğinizi keşfetmenin gururunu yaşayacaksınız. Daha planlı bir hayat yaşarsınız. Yaşadığınız yerin dışına çıkmak, günlük hayat rutininden uzaklaşmak sizi plan yapmaya itecektir. Çünkü her zamanki durumunuz dışındasınız.
ve neler yapacağınızı kısa süre içerisinde önceden planlamanız gerekir. Veya birkaç gün sonrasını da planlamanız gerekecektir. Bu şekilde olabilecek sıkıntıları önceden tahmin edebilir ve kendinizi olası durumlara hazırlayabilirsiniz. Plan yaptıkça oluşabilecek sıkıntılara karşı hazırlıklı olursunuz. Seyahat ederken kazandığınız planlama becerisi size geri kalan hayatınızda da fayda sağlayacaktır. Açık fikirli bir insan olursunuz. Başka şehirlere, başka insanların sizden tamamen farklı bir şekilde yaşamaları başka insanlara daha saygılı olmanızı öğretecektir. Düşünce kalıplarınızdan, yıkılmaz dediğiniz tabularınızdan vazgeçmeniz artık an meselesi haline gelir. İnsanları yargılamadan, sizden farklı olduğu için dışlamaktan vazgeçmeye başlarsınız. Hatta farklılıklarla daha çok açık hale gelmeye başlarsınız. Çünkü artık biliyorsunuz ki farklılıklar size çok şey katacaktır. Farklılıkların sizi daha çok zenginleştirdiğini fark edeceksiniz. Azla yetinmeyi öğrenirsiniz. Evden uzakta olmak sizi mutlaka beklenmeyen sonuçlarla karşılaştıracak. Bu sorunların üstesinden gelmek için kısıtlı bütçenizi idare etmeyi öğrenirsiniz ve çoğu zaman az size yeterli gelecektir. Bu şekilde elinizdeki kısıtlı imkanlardan maksimum şekilde faydalanmayı öğrenirsiniz. Öğrendiğiniz bu tecrübeleri ise kitaplardan veya çok paralar harcadığınız kurslardan edinemeyeceğinizi fark ettiğinizde yaşadığınız anın güzelliğini ve kıymetini daha iyi anlarsınız. Yeni arkadaşlar edinirsiniz. Dünyanın farklı yerlerinden farklı arkadaşlar edinmek hem çevrenizi genişletecek hem de farklı kültürleri daha yakından tanıma şansınızı artıracaktır. Bir bölgeyi tanımak için oranın yerlisinden daha bilgilisi olmaz zaten. Gittiğiniz yerlerden edindiğiniz arkadaşlıklar size hatıralarınızı daha canlı tutma imkanı verir. Çünkü bir insanı gezip gördüğünüz bir yerden daha kolay hatırlarsınız. Sevdiklerinizin kıymetini anlarsınız. Tek başınıza seyahat ediyorsanız arkanıza bıraktığınız ailenizin, arkadaşlarınızın, evcil hayvanınız ve yatağınızın kıymetini daha çok anlarsınız. Çünkü yanınızda yoklardır ve aslında her an onlara ihtiyaç duyduğunuzu, Bu durumda anlarsınız. Onlar olmadan da yaşayabileceğinizi ama yaşadığınız hayatın onlarla daha güzel olduğunu anlarsınız. Kendinizi geliştirirsiniz. Çantanızı alıp evden çıktığınızda ve eve geri döndüğünüzdeki kişi arasında dağlara kadar fark olur. Artık siz eskisiz olmazsınız. Eve döndüğünüzde odanıza bile başka bir gözle bakmaya başlarsınız. Daha önceden sürekli geçtiğiniz yolda fark etmediğiniz şeyleri fark etmeye başlarsınız. Çünkü algınız açılmış ve genişlemiştir. Farkındalık düzeyiniz artar. Olaylara ve çevreye daha duyarlı hale gelirsiniz. İnsan ilişkileriniz gelişir. Seyahat etmek size çok fazla insanla karşılaşma konusunda tecrübe yaşatacağından insan ilişkilerinde daha rahat ve daha rahat ve atılgan olmanızı sağlar. Eğer utangaç bir insansanız ve bu yüzden hayatta çok şeyi kaçırdıysanız seyahat ederek bunun üstesinden gelebilirsiniz. Empati yeteneğiniz de iletişim kurduğunuz insan sayısıyla orantılı olarak güçlenecektir. Karşındakinin duygularını ve düşüncelerini tahmin etme konusunda daha başarılı olacaksınız. Bu sayede insanlarla ilişki kurduğunuzda artık daha profesyonel hale gelirsiniz. İnsanların yaptıkları şeyleri niçin ve nasıl yaptığını, belirli koşullar altında ne gibi tepkiler verdiğini sadece daha çok insan tanıyarak anlayabilirsiniz. İnsanları doğru anladıkça kendinizi de doğru anlamaya başlarsınız. Beni dinlediğin için sana teşekkür ederim. Bana destek olmak ve videoların devamı için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanı senden istiyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.